Eliz abla, Eliz abla meyve suyu mu içiyorsun? Ben de istiyorum. Bana da biraz meyve suyu içirebilir misin? Çok tatlıymış. Ay Eliz abla ne yaptın Eliz abla ya? Kıyafetim pislendi. Ben şimdi nasıl parka gideceğim?
Senin bebeğin nerede?
Eliz abla hemen beni o zaman banyo yaptırır mısın?
Yapabilirim.
Ay oley oley, şimdi banyo yapacağım. Eliz ablam beni yıkayacak. Hadi Eliz abla hadi, çok heyecanlıyım ben çünkü banyo yapmayı çok seviyorum. Oo, burada da çok güzel su var. İnşallah su sıcak değildir Eliz abla. Oley oley. Çok güzelmiş su. Çok güzel. Tertemiz olacağım şimdi. Oo, Eliz abla bana rengarenk toplar da getirmiş. Ben şimdi bunlarla banyo yaparken oynarım. Çok güzeller, çok güzeller. Banyo yapmak çok keyifli. Oley, oley. Çok güzel. Hadi birazcık da şampuan sık Eliz abla bana. Köpük köpük olsun suyun içi, oynayalım.
Şaba. Olacak.
Evet evet, şampuan da sıkıyor Eliz ablam birazcık. Çok güzel olacak şimdi. Eliz abla beni çok güzel yıkıyorsun. O suyumuz azalmış ama Eliz abla dikkatli kullan suyu.
Bir daha, bir daha.
Aa Eliz abla köpüklü köpüklü oldu suyum. Ben çok eğleniyorum. Oley, tertemiz oldum. Yüzüyorum suyun içinde. Çok eğlenceli burası. Yuppi yuppi, çok eğleniyorum ben.
Tabii.
Eliz abla teşekkür ederim beni yıkadığın için.
Bir tane giyeceğim.
Bir daha mı yıkayacaksın Eliz abla beni?
Pembe defterini al.
Hadi Eliz abla toplarla oynayayım ya. Burası çok eğlenceli. Top havuzu gibi oldu.
Bak.
Köpüklü köpüklü oldu. Bakın ben toplarla oynuyorum çocuklar. Siz de banyo yapmayı seviyor musunuz? Banyo yapmak çok güzel.
Evet.
Eliz abla, Eliz abla sen de banyo yapmayı seviyor musun?
Baba yedim.
Eliz abla üşüyorum üşüyorum. Hemen benim üzerime biraz daha su dök. Üşüdüm. Ay hasta olmak istemiyorum Eliz abla. La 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 la. Ben de biraz yüzeyim. Eliz abla yeter bu kadar banyo yapmak. Ben çok üşüdüm Eliz abla. Hadi yeter bu kadar. Artık beni havluya sar ve kurula.
Hayır.
Ama Eliz abla hayır deme, hayır deme ya. Ben çok üşüyorum ya.
Ah, hayır. Şimdi ben Seni banyo yaptırıyor.
Tamam Eliz abla, o zaman biraz daha üzerime su dök çünkü ben çok üşüyorum. Şuraya oturayım böyle, Eliz abla üzerime su döksün. Bak Eliz abla, sen de üstünü çok ıslattın, hasta olacaksın. Hadi artık banyodan çıkma vakti gelsin.
Hayır.
Ama Eliz abla artık banyodan çıkalım.
Hayır. Güzel çekmeyelim. Seni banyodan çıkaracağım.
Tamam, bakar mısın Eliz abla? Kıyafetim tertemiz oldu. Ben tertemiz oldum. Hoşça kalın çocuklar. Can ve Caner TV abone olmayı unutmayın. Ve banyo yapmayı da unutmayın.
Ben de
Bay bay.
Hayır.